Merhaba sevgili dostlar, ben Erdemli, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harikulade bir Valorant oynuyoruz. Yanımızda Egemen var, Alperen var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Selam.
Hoş bulduk.
Dönelim abi.
Boş abi. Hamam da boş. Ne oluyor?
B.
<clears throat> B'deler mi?
Bilmiyorum, info yok.
Yok.
B'deler.
Tokat'ı attım, arkamda var.
Bir düşman kaldı.
Bu biraz kolay mı oldu abi?
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Tertemiz.
Güzel trollüyorlar.
Bu biraz kolay mı oldu?
Ace'imi çaldılar ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, umarım keyifleriniz yerindedir. Biz de gördüğünüz gibi tatlı tatlı oyunumuzu oynuyoruz. Zenginlikten başımız dönüyor maşallah. Bugün yine güzel
Hı.
Ha, karşıda AFK var.
<laughs> bugün yine güzel siparişlerde bulunduk değil mi arkadaşlar?
Evet, bayağı güzel.
Aynen, nice. Sürprizlerimiz var size.
Surprise motherfucker yapacak Erdem size.
Gamepad aldım bir tane. Şu gamepad dediğim şey.
Aa, sürpriz bu.
Gamepad dediğim neydi lan onun adı? Gamepad işte ya. Ama ucuz bir şey yani.
Joystick.
Joystick.
125 lira abi.
Orada.
Orijinal gamepad aldım. Ne ucuz.
Düşman görüldü.
Aynen, bir tane gamepad alıyorum.
Dolduruyorum.
Seri girelim mi kapı? Kapı kapı.
Gir.
B. 90'a vurmuş Sova'ya, 60 vurmuş bir şeye.
Girme. Bak bak şerefsiz. Bir tanesi.
Bir tane orada vardı.
90 Sova.
Geliyor geliyor geliyor.
Sağımızda var bir.
Aldım.
Dolduruyorum.
Evet.
A girecekler. Arkaladık arkaladık.
Kuruyor, kuruyor, kuruyor.
Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Diğerler. Öteki de kuruyordu kanka. Raze ne yapıyor lan? Bizim Raze aşırı kötü.
Güzel.
Hi YouTube.
Ay YouTube.
You put pardon.
Ay you put kardeşim.
Yuput kanka, ayıp oluyor YouTube diye.
Ay you put. Güzel oyun. GGVP.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Durumum var, bir şey alabilirim hızlara.
Dolduruyorum.
<laughs> Abi götümü alacaktı oğlum yok kalsa da.
Getir götünü. <laughs>
<laughs> Hayda.
Rezalet ya, görüyorsunuz.
Rezalet değil kardeşim.
Böyle bak.
Rezal et.
İşte rezal et dedim ben de neyse.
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 Güzel gamepad aldık abi. ETS falan oynayacağız.
Böyle yazılıyor değil mi rezalet?
Evet, öyle yazılıyor.
Gözlerini kapatalım.
Bir tane var. Dikkat.
Sağa geçti.
Sağa geçti o.
Dolduruyorum.
Geçemiyorum kanka. Arada buz döşedi oç.
Hı?
Bu ne lan?
Dönüyor gibiler ya.
Fantomu çekerim.
Ben tutacağım burayı kanka.
Fantomu çekerim. Fantomu.
Harmanım, baba nerede çarşafım, gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Geldi.
Ses verme piç. Ha geldi lan.
Geldi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Amına kudum.
Böyle bir
Çok çok güzel kafa atmadı mı piç?
pusuyoruz çocuğu ya.
Çok güzel kafa attı, helal olsun lan. Kanka hiç gösterme diyeceğim de sen çok güzel kafa atıyor bak bak. Ha helal oğlum.
Helalsin oğlum. Güzel atmıyor be orospu, tövbe tövbe yarabbim tövbe.
<laughs> Ağzına da vermezsin ya.
Uç oraya.
He aslanım bizde böyle.
Dolduruyorum.
Phantom'umu çektim abi. Oyun bizde.
Dolduruyorum.
Kalbim nasıl sana gelsin. Reyna kalbini herkese vermez.
Yakın zamanda mükemmel kaplamalarla Erdemli yanınızda olacak.
Harbiden ha, bir sonraki Battle Pass bayağı yıkıyor abi ortalığı.
Yakıyor yıkıyor.
Haberiniz olsun.
Peki.
Oğlum her silahtan ikişer tane falan veriyor. Ne oluyor amumu?
Gözlerini
Abi onların biri gelir büyük ihtimal.
Nasıl yani?
İkisi birlikte mi gelir emin değilim.
Oğlum ikisi birlikte gelmeyecekse niye ekliyorlar?
Başka skin olarak ekliyorlardır.
Bahçesinde var bir tane abi.
Ama ikisi birlikte de gelebilir yani. Çok büyük olasılıkla ikisi birlikte.
Bir düşman kaldı.
Bir tane var burada. Kapı. Arkaladım. Ah.
Kanka 127 adam. FPS'im düştü, vuramadım ya.
Ne yapmış attılar bizimkiler.
Demek bıçak bıçlarsınız ha terbiyesizler.
Canlarını yakmazsak ders çıkarmazlar.
FPS'im düştü, drop girdi benim.
Teçhizat lazım.
Erdemli alsana bana ya.
Teşekkür ederim.
Alayım.
Eyvallah ya.
Ben aldım ben.
Ha başkası aldı. Tamam.
Ben aldım.
Erdem daha paralıydı ya. O olaydı.
Benim 9K oluyordu ya gelecek tur.
Hmm. Hmm. İyi diğer tur
Benim 20K olacak. En fazla kaç K oluyordu bunda?
En fazla 9 olduğu için aldım.
9.
Benim de 9 olacak.
Max limit 9 kanka.
Ne görecekler?
<laughs> Damat takımın ekonomi gibi çöktü. Ver FF gitsin demiş. <laughs>
Kardeşim siyaset yapmayalım.
Geldi. Adam yazmış, ben ne yapayım?
Yok hiç göstermiyor ki kendini.
Bitti bitti. Ben öldüm bitti.
Şey geliyor.
Sesi verdik ya, ver ver. Biliyor.
Sen veriyorsun Erdemli.
Hayır oğlum, baykuş gönderdi, biliyor burada olduğumuzu.
<laughs> Hayır oynarsın lan. El yok bunlara 13-0.
Biri burada.
Ayakta kalan son oyun.
Arkaymış kanka.
Kapital oynayış ne lan?
Bilmiyorum ki. Telafi edeceğim ama.
Yok kanka, nasıl telafi edeceğim?
Çok kalabalıklar.
O neydi la?
Birlikte onları kendi günahlarında boğacağım.
Abi o piç Sova arkada oturuyor ya o piç.
Güzel arka.
O bıç.
Biri bizim sovaydı amına koyayım. <laughs> Ben o sovayı gördüm arkamızda. Aga şöyleyim bak. Neredesin? Sen dibimdesin ya. Şöyle bir döndüm. Arkamda bir <laughs> sova var. Yanımda da seni görüyorum ekranın yarısında. Dedim ne oluyor zaman koyayım?
Lerinden.
İki sova yan yana gelince samanlık seyran olmuş kardeşim.
Hayda. Hayda.
Siktim seni çık. Çık siktim seni çık.
A geliyorlar, ses var.
Ben buradan gireceğim kapıya.
Tamam ben de buradan giriyorum.
Var mı orada?
Görünürde yok.
Bile.
İndirdim.
Amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
Dönemedim ya. Ses de vermedim.
Nereden?
Orada baktığınız yerde. Orada orada. Dikkat. Yok bekliyor ki orada bekliyor o piç.
47 ya. Kafa vuramadım.
Gördüm.
Ha, orada öyle bekliyor yani gavat.
Oy, babanın elimler yanıyor ya.
Dolduruyorum.
Hep pusup oturuyorlar ya. Başka bir şey yapmıyorlar.
Yavaşlatması
Kanka biz gitmeye alıştık ya. Onlar da bekliyor. Mantıklı olanı yapıyorlar aslında. Bir tur long tutacağım ben. Bence sen de yukarıyı tut, girmeyelim o zaman ya. Ne diyorsun?
Hile kafa yoksa seni anneme söylerim.
Oo, ne diyor?
Anneme söylerim diyor. Ben de ananı sikeyim dedim. Ne diyeyim ki yani?
Görüş sağlıyorum.
Bu arada o kadar da yani one tap one tap diye gitmiyorum la.
İzleme olarak dedi ya Radek. Ben döndüm.
Ben de dönüyorum.
Reyna iyi oynuyor beyler.
Ama cidden bu oyunu olsa da hile demezler ya.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bu arada FPS düşüp duruyor ya, anlamadım.
Heaven çıkıyorum. Nerede adamlar?
Bir tane hamam.
Hamam var bir. İki hamam.
Vur onu Erdemli. Ha?
O kadar.
Onu aldım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırdı. Vursana Erdemli. Ah be abi. Aa.
Reload ediyordum ya evet.
Da.
Görüş sağlıyorum.
Güzel ok. Dönmüşler. Sen kal.
Ben hamam tutuyorum bir tur.
Tut tut. Bizimki geçti.
Bizimki teleport attı.
Son 30 saniye.
TP sesini. Abi.
Bir düşman kaldı.
City gelmiş. Ne ara döndü oğlum bu adamlar?
Sova zaten B'deydi abi.
B'de miydi? Hayır.
Hmm.
Kaptan adam City.
Son 10 saniye.
Tamam.
Kuramayacak abi zaten.
Spike burada.
Spike burada niye bağırıyor?
Ha, ya sağdan gelecek ya hamamdan gelecek, haberin olsun. Kuramayacak zaten.
Kuramaz.
Orada aynı.
Sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo kapı.
Ama ben
Abi adam çok çok saçma ya adam.
Vuramadım ya. Panel girdi araya.
Çok saçma. Adam görüyor sanki yani.
Panel panel.
Öyle bir değişik durum var.
Spike orada ya. Yerim belliydi zaten. Oğlum niye FPS'im düşüyor ya? Bir dakika.
Arkada bir şey varsa kapat kanka. Şunu alabilir mi biri? Erdemli alsana. Eyvallah. Sen almamışsın, bana değil.
Sürekli bir 70'e düşüyor, çıkıyor. Anlamadım ki.
Ben alana kadar aldılar kankacığım, ne yapayım.
<laughs> Biliyorum biliyorum, şaka yaptım.
Görüş sağlıyorum.
Var burada.
Ultileyebilirim orayı kanka.
Boş görünüyor ya. Baktım. Ses geldi de.
Long da boş gibi kankam.
Aa bu ne kanka?
Güldük eğlendik.
Hamam geldi reis. Hamam geldi. Arkandan yiyeceksin reis. Reis!
Ayakta kalan son oyuncu.
A'dalar A'dalar. Bir sova var. Mid'de o da. Arkalayabilirsin sen ona göre oyna.
Spike yerleştirildi.
Temiz.
Beyler.
Uy eğime bak.
Lamba var. Lamba önünde biri.
Geldi geldi. Aldı beylerden.
Short'ta bir tane var.
Basma ultini, harcama.
Ah, tam gördüm de.
Nice nice.
Cici.
Lambadaki nereye gitti? Ben onu merak ediyorum.
Harbiden la. O Phoenix nereye kayboldu? Ben Phoenix'i tutayım diyordum.
Teçhizat lazım.
Anlamadım ki. Koşma sesi vardı. Site'den geliyordu. Onu fark ettim mi?
Ben Phoenix'i vurur.
Öldükten sonra da baktım göremedim hiçbir yerde adamı.
Phoenix'i vursaydım tamamdı da.
Kurma. Rushlayacağım. Kurma. Kurma, rushlayacağım.
Phoenix'i göremedim.
Ben tabanca çektim bu el ya.
Sova piçi iyi tutuyor ya.
Ben de.
Oğlum deseydiniz ben de çekmezdim.
Görüş sağlıyorum.
Çok çok kötü gitti ya. Neyse.
Verdim infoyu, oynayın. Reis kanka sen neden rushladın ki? Ben info almak için gitmiştim.
Heaven'a kim çıkıyor?
Sen çık, bende tabanca var.
Reyna 117 de can çekmiştir.
Can çekti o kanka.
Hamamdan
Sağımda var.
Çekmemiş.
gelecek mi? Ne yapacak?
Lamba var bir.
Dönüyorlar galiba.
Bir döndü çıktı portaldan.
Hadi kapıya.
Oğlum adam nerede ya? Yok.
Abi gitti gitti B'deler.
B'ye döndüler.
Ben de dönüyorum abi.
Alırsın nereden bir silahın var. AWP mi?
Hı hı. Marshall gibi geliyor ses.
Ay oka bak.
Sesi Marshall gibi ama.
Son 30 saniye.
Çok iyisin, Spike koru.
Helal. Yetiştim geldim.
Arka.
Arkamda ya. Piç.
Verdim infoyu da çok geç.
Kuracak kuracak kuracak.
Yapacak bir şey yok, kuracak.
Spike yerleştirildi.
Kapı.
Tamam orada yerini biliyor.
Guardian var elimde. Guardian. Üstte var.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Gözlerini kapatın.
Helal oğlum. Bekleyeceksin.
Nice.
Diyeceğim.
GG.
Güzel. Canım
<laughs> Bu adam.
Tek tabanca.
oğlum benim oğlum.
Uğraştığıma değmez.
FPS drop mu yaşıyorum lan ben? Allah Allah.
Bana da giriyor ya.
Bana girmiyor.
Allah Allah, bir sıkıntı var herhalde. Ben bu el
Şemtane virüş, dişe babaliki, şemtane gürüş. Neyse abi.
düşene balık yiyeyim.
Kazanalım abi.
Ya o arkama dönüp bakmalıydım ya. Benim de hatam vardı işte.
Ben infoyu veriyordum tam öldün o ara.
Ha, o sıra şey girmiş.
Hadi, bilinmeze doğru.
Kapital nereye bakacağım?
Şemtane virüş, dişe babaliki.
Sesim geliyor mu?
Görüş sağlıyorum.
Geliyor.
Elektrik gitti bir dakika. Telefon interneti geçtim direkt.
Tamam.
Tamam.
De şarjı ne kadar idare eder bilmiyorum.
Bir tane long, bir tane long. Amına kodumun çocuğu ya. Bir tanesi longa döndü. Kapital, bir tanesi şey Heaven. Reyna Heaven.
Yardım lazım.
Geliyorum.
Nasıl vuramadım ya? Birine 274 vurmuşum, birine 105.
Burası.
Reyna kafa yemiş.
Oradan da çıkmazsın.
Bizim Sage ne yapıyor?
Yerleştirildi.
Aa onu yemedim be.
Çık çık sevgili boş ver.
Bir şey var.
Abi elektrik gidecek zamanı buldu amına koyayım. 60 FPS'e sabitlendim.
Hayır.
Tertemiz.
Hayır. Aa.
Ben güçten düşmem. Çağıranın
Yok ya.
Ulan tam 100 gold'la para da yok.
her daim koşarım.
Şey Money bitti kanka. Bekleyeceğiz bundan sonra ya.
Ne dedin?
Bende iki tur çekecek para var bende.
O zaman haber alsana kanka. Ben bir dahaki tur alırım sana.
Longa kim bakacak Longa?
Bu var şu an. Yani diğer turla 3900 geliyor ya.
Acımak yok.
Longa kim bakacak?
Öyle iki tur geliyor.
Salak, bana bir cevap ver ya.
Bakma kanka longana gerek yok.
Aa, bomba yarrak ya.
Görüş sağlıyorum.
Bu kadar longa dönmek kolay.
Lan long boş.
Mid'de bir var da gerek yok ona bakma. Oyalansın dursun orada. Arkalamayı deneyecek o muhtemelen.
Tamam. Arkandayım, geliyorum.
Yardım.
Şey hamam 1 ya. Hamam 1. Hamam ultisini kullanmış. Reyna arkadan beni vurdu. Hamam 2.
Arkada
Hamam 2. Ultisi güzel.
Oo yok ha. Panel kafa mı?
Düşman yerde.
Panel kafa güzelmiş.
bir arka geldi.
Panel kafa tek atıyor mu ya kapital? Garip.
Bir düşman kaldı. Burası. Yardım.
Abi.
Hileyi kapa diyecek bak iyi izle.
Hileyi kapa.
O sovayı aldın ya, helalsin ya.
Son 30 saniye.
O sovayı aldın ya, helalsin ya.
Hileyi kapa Reyna cidden.
Hamam.
Aldın ya kapıyı.
Ya almasına da gerek yok. Oyun bitti zaten.
Kurmaya koşacak adam.
Son 10 saniye.
Koşuyorum ben de.
Koşmayacak kurmaya. Orada.
Koştu koştu.
Lendi.
Bak koştu.
Ha, koştu güzel.
Başka şansı yok.
Başka şans yok lan.
Dönü kapıyı alabilir de ya.
Bu yarının son turu.
Save'leyebilir de aslında.
Alsaydı beni alırdı, ele alamazdı. Sıkıntı yok.
Herkesin parası full ya abi. Gerek yok sevilemesi.
Küçük kalkan Spectre yapıyorum. Benim para bok bu arada ya. Bitti yani.
Son tur. İste atayım.
Son tur zaten istediğini al.
İste sen, iste benden, iste benden büyük kalkan çek.
İste benden, iste benden, iste benden, iste.
Teçhizat lazım.
Yok yok, küçük kalkan vandal yapacağım ben.
Abi neden, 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 neden? Neden yapıyorsun?
Sıkıntı yok ya. Dur.
Saçmaladım bu arada. <laughs> Boşuna küçük kalkanla oynuyorum.
Tamam tamam dur.
Elektrik geldi.
Aynen hep duruyor ya.
Bu ne oğlum? Kaç kişiler lan burada?
Senin.
Elektrik geldi. Pink girdi. Adam midde biri.
3 hamam.
Ciao.
Nasıl kaçtım ben bile bilmiyorum ha.
Yanlış oynadım ya. Vallahi çok yanlış oynadım. Ayıp.
Biri sayda girmiş bile. E çekti. Hamama döndü adam.
Güm. Ayakta kalan son oyun.
Biri side'da.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike yerleştirildi.
B'ye kurdu adam. Gelmez ya oraya bu duvar kurdu. Onun üstüne nasıl kurdu lan o?
Nereden aktı lan oku?
Long.
Bir düşman kaldı.
Tam kafadan.
Ah be. My bad takım.
Ent,
Güzel.
ent, ent.
Taraf değiştiriliyor.
Güzel denedin.
Dolduruyorum.
Abi ben laglanıyorum, FPS düşüyor, bir şeyler oluyor bana anlamadım ha.
Bir şey diyeceğim ya.
Dolduruyorum.
Hı.
Bu el ben küçük kalkan
Hmm.
Abi küçük kalkan falan çok OP ya.
Küçük kalkan klasik çekeceksen bana ghost çeksene kanka be.
nasıl yapacağım bir daha anlat.
Oğlum 1090. Küçük kalkanla
Dolduruyorum.
normal klasik çekeceksen bana ghost atsana isminde.
Teçhizat lazım.
Buraya bakıyorum.
Şimdi ben sana onu alınca kalkan alamıyorum ki.
Aynen öyle yapar ha.
Nasıl oluyor?
Hayır 504
Alamıyor musun?
Her şeyi al.
alamıyor evet. Alamadı adam.
Sıkıntı yok ya.
Burası.
Ben bu el şey yaparım.
Hmm.
Klasik oynarım da.
Aa my bad.
O dediğiniz olmuyor. Haberiniz olsun yani.
Hmm.
Düşman görüldü.
Unuttum ben onu.
Bir tane TP var.
Geldi tepe.
Pink girdi abi.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bariyer. Yok iyileştiriyorum.
Düşman görüldü.
Dolduruyorum. Düşman yer.
Dolduruyorum.
Bu kadar var bir tane abi. Niye pink giriyor ya? Sikeceğim.
Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum.
Sova gir kur.
Buka düştü.
Düşman görüldü.
Elbow'da adam. Laboratuvar.
Sova. Abi gir artık kur
Dolduruyorum.
Nereden Spike sende kanka.
şuraya abi.
Tamam kurdum.
İki can.
Spike yerinde.
Burası.
68 can. Hmm.
Kafam.
Orada.
Geldi adam siteden. Kafayı da adam.
Ah be.
Senin için.
Abi gitmesin oyun. Dikkatli oynayın.
Evet. Girdi içeri.
Yolumuz açık.
Güzel.
Evet.
Tamam.
Ben de tam karşılayayım diyordum, güzel
Şeftali gibi.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
oldu. Aman aman.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
İstediğimizi yapamadık Erdem. Ben senin de çekebileceğini düşündüm ya.
Yok yok, sıkıntı yok. Ben şimdi küçük kalkan yaptım. Bir de baykuş aldım, oynayacağım. Bu E skill'i geri kaç saniye sonra geliyor ya, onu bilsem.
Ben şey...
Ney?
Abi altta yazıyor zaten kullandıktan sonra.
Dolduruyorum.
Attıktan 35 saniye sonra geliyor diye hatırlıyorum. 30-35.
Altta yazıyor.
Dolduruyorum.
Allah Allah, ben görmedim ama.
Şuraya ok atıyor adam, onu kırın ben.
Dolduruyorum.
Bizimki ne yaptı la?
Geçtim ben.
Dolduruyorum.
Arkaya duvar kurdu.
Düşman görüldü. Dolduruyorum. Silindi. Senin için.
Ok nerede?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Arkamız var.
Abi o Phoenix'i kim çaldı cidden ya?
Bomba dostum yolda.
Can çekecektim ondan.
Kanka o karmaşa da.
Dolduruyorum.
Onu
Bir düşman
Abi
alan beni bitirdi ya.
kaldı.
bir tane arka var. Dikkat.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Girelim abi seri. Burada vakit kaybetmeyelim.
Kapital bir one tap atmışım.
Spike yerinde.
Aa, Reyna şey CT dönüyor da olabilir.
Yük kalmadı.
CT dönüyor da olabilir abi.
Tamam.
Ha tamam. Tamam.
Teleportta ya.
O one tap'ten sonra kalbim ağrıdı. Ah çok iyiydi.
Bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Ne çeksek? Six.
Ben fullledim.
İstediğini çek.
Dolduruyorum.
Ama küçük kalkanım ya.
Dolduruyorum.
Şey yapacağım ya. Ares yapacağım bir tür.
Şababali.
Şey gelen oluyor ya. Teleport gelen oluyor ya. Tarayayım diyorum. Ne diyorsunuz?
Olur.
Olar. Odin çek direkt kanka, otur. Tara.
O daha mantıklı Erdemli.
Yok ya.
Ama pahalı o ya. Boş.
Ben Odin'i kullanamıyorum ya.
Geldi bir. İki teleport.
90 vurmuşum Phoenix'e. Abi teleport çıkmış ya.
İyileştiriyorum.
Ne görecekler ki?
Teleport vurdu beni.
Sage can var mı Sage?
Bana attı.
Hadi bakayım. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Çok iyi.
Çok güzel.
Helal.
Helalsiniz abi.
Öyle kolay kolay ölmem.
Tamam, tutamıyorlar ya burayı, güzel. Şimdi B'nin içinde tutmayı deneyecekler bence, biliyor musunuz?
Uçmalı. Burası.
Benim o longu yok etmem çok iyi oluyor.
B'nin içinde. Aynen.
Alamıyor, tutamıyorlar longu.
B'nin içinde tutmayı deneyecekler şimdi.
Yolda alsan Erdem şunu.
Aldım.
A'ya girelim.
Geliyorum.
Teleport atanları vuracağız direkt de ses vermeyelim.
Dolduruyorum. Bariyer.
Ah be tatlım.
Dolduruyorum.
Solda pusmuş.
Bu ne abi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Acıdı mı?
Ucuzcu.
Oo, bir adama 4 kişi.
Oo. Vurdu abi adam ya. Adamı göremedim ben. Tarayarak çıksaydık keserdik ama.
Dolduruyorum.
Daha
Beyler işleyen şeyi bozmaya ne gerek vardı be?
Dolduruyorum.
Kanka burası daha rahat da. Adama 4 kişi öldük, çok kötü oldu. Ben önde değil arkada kalaydım alırmışız.
Ne yapıyoruz şimdi?
B abi B neden bozuyoruz ki?
Ben A oynuyorum.
Kazanıyoruz B'de.
Peşlerinden.
Kapı A mı B mi? Bir şeye karar verin abi.
Abi A oynuyoruz 4 kişi kapıda gelmiyor boş ver.
Ben A'dayım, siz devam edin.
Görüş sağlıyorum. Kaçış yok!
Amına kodumun oğlu ya. Sanki bana sniper piç ya.
Legolas oğlum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
İki teleport geldi.
Bir düşman kaldı.
Bizim çocuk ultiyle bekliyor ya orada. Helal oğlum. Harikasın be.
Son sayı.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Adamların götünü Reyna taşımaya çalışıyor, mal diyorlar adama.
Geri zekalı. Gambir, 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 gambir.
Aldık aldık helal olsun bize.
Low HP adam 127 helal. Devam edin abi seri. Bitti oyun ya, iki kişi kaldılar.
Görüş sağlıyorum.
Ananı
Kor gir içeri kor.
Erdemli Spike senden. İki tane teleport geldi.
Ben kuruyorum. Ben kuruyorum, onlar
İkisi de teleport ya, rahat oynayın.
Yerinde. Şok oku. Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Sağda adam.
tarayın ya.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Ben yorulmadım. Sen?
GGVP. Good game, good bro.
Good game.
Elinize sağlık. Cansınız. Like'ı esirgemeyin buralar.
Bye chat.
Hakikaten.
Bye you put.
Talk show.